Herkese merhaba arkadaşlar. Eğer hatırlarsanız size bir şans balığından bahsetmiştim. İşte o balık var ya o balık. Gerçekte şans balığı falan değilmiş. Meğersem beni yakalayıp kaçırmaya çalışıyormuş. Şimdi ise bu garip balığın elindeyim. Sizce benden ne istiyor olabilir? Ben uyandığımda hala başım birazcık ağrıyordu. İlk başta gayipten sesler duyduğumu düşündüm. Fısır fısır konuşan birileri vardı.
Balık, neden bu kadar geç kaldın? Sabahtan beri seni bekliyorum. Çok geç kaldın. Balık, neden bu kadar geç kaldın? Seni bekliyorum ben. Neden bu kadar geç kalıyorsun? Sabahtan beri burada seni bekliyorum. Sana bir emir verdim ve sen bunu zamanında yerine getirmiyorsun. Sana çabuk olmanı, elini hızlı tutmanı söylemiştim. Kızı daha yeni getirebildin. Sana böyle mi güveneceğim?
Değişik kıyafetli maskeli bir adam vardı. Birlikte çalışıyor olabilirler miydi? Biraz konuşmalarını dinledim. Aslında hemen kaçardım ama ellerimdeki bağı bir türlü çözememiştim. Ben de saklanıp doğru anı bekledim. Ama konuşmaları dinledikçe durum daha da garipleşti.
Of. Zaten işlerim yolunda gitmiyor. Sen de beni dinlememeye başladın artık. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. İnsanlara şans getiremiyorum. Uzun zamandır eski enerjim yok. İşlerim hiç yolunda gitmiyor.
Gitti galiba. Şu... Ay böyle de çok zor oluyor. Bunu nasıl çıkartacağım? Çok sağlam bağlamış ya. Ha, gerçekten yok. <laughs> Ne haber balık? Beni çağırırken mutluydun. Şimdi öyle yatıyorsun. Yedin azarı değil mi? Ne yapacaksın şimdi? Ha? Balık, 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 balık. Konuşsana, niye susuyorsun? Bu neymiş böyle ya? Neler saklıyorsun sen burada? Bunlar ne? Sarı, mor, mavi, kırmızı. Bunları sen mi çizdin? Bunlar ne böyle ya? Abi de çok güzel çizmiş. Sen mi çizdin bunları ya? Hmm, maviyi daha çok beğendim ama ha, haberin olsun. Sarı da fena değil. Neyse ben şimdi sana diyecektim ki bunları çöz.
O elindekiler benim olabilir mi acaba?
Ne? Bunlar mı sana ait?
Evet, onlar bana ait.
Demek bunlar sana ait. Sen önce beni neden kaçırdığını bir söyle bakayım da ondan sonra geri veririm belki.
Eh, yettin artık sen de be. Ne kadar uzattın. Ver şunları artık, yeter.
Ya, bıraksana! Niye almaya çalışıyorsun ya? Hem sen şunu bir çözer misin acaba? Ne kadar gıcıksın ya.
<laughs>
Bu ne oluyor ya? Bu... Ben nereye düştüm böyle? Kimlerle uğraşıyorum? Uf, çok ağlıyor ama. Ya şey, tamam ağlama. Ne oldu?
Artık hiç kimse beni sevmiyor. Herkes bana kızmaya başladı. Ben insanlara sadece şans dağıtmak istiyordum. İnsanlar neden bana kızıp duruyor? Ha, hiç anlamıyorum. <laughs>
Ya tamam üzülme de sen nasıl şansını kaybettin ya? Bu şans balığı değil mi? E bu balık da senin.
Bu mu şans balığı?
Ha evet, reklamlarda gördüm. Bu şans balığıymış. İnsanlara şans götürüyormuş.
Sen reklamlarda duyduğun her şeye inanmasan iyi olur.
Neden ya? Ama gerçek değil mi onlar?
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Al istersen bu kağıdı elinin birinde sakla. Görelim bakalım. Al bunu.
Ver bakayım. <laughs> E ne yapacağım ben bunu?
Onu iki elinden birinde sakla. yüzde elli şansın var. Bakalım bilebilecek miyim ama görürsün, bilemeyeceğim işte.
İyi de nasıl saklayacağım ki? Benim ellerim bağlı.
Aa doğru. Balık.
Ay balık biraz da... Ah, tamam oldu oldu tamam hallettim. Ee, o zaman saklayayım madem. O zaman ooo, onda bunda şundadır, sağ el sol el. Hangisi olduğunu sana söylemeyeceğim değil mi? Hazır.
Hmm, hangisinde? Güçlerim geri gelsin. Bunda.
Emin misin?
Evet eminim.
O zaman açıyorum, açtım.
Bunda. Bak gördün mü işte, bilemedim.
Aa, doğru, bu elimdeydi. Harbiden niye öyle oldu ya?
Olmuyor işte, yapamıyorum. Uzun zamandır bunu beceremiyorum. Ben nasıl şans adamıyım? İşte olmuyor. Ben söyledim sana yapamam dedim. Yapamadım işte. Beceremiyorum artık. Eskisi kadar güçlü değilim. Şans getiremiyorum. Olmuyor.
Ya anladım. Tamam olmuyor. Artık güçlerini de kaybetmişsin. Şans adam falan değilsin. Şans balığı da gerçek değil de. E bunlar hala sende ne o zaman? Ne işe yarıyor ki bunlar?
Onlar benim özel güçlerimi kullanmama yardımcı oluyor. Bak şimdi mesela bu mavi kart.
Evet.
Bu da mavi.
Aha.
İki insan birbirine denk geldiği zaman bu mavi kartlarla birlikte birbirine aşık oluyorlar. Mesela burada kırmızı kart var.
Evet.
İki kırmızı kart birbirine denk geldiği zaman yine aşık oluyorlar.
Yani şimdi ben bu kırmızı kartın birini birine, bunu da birine verdiğimde ve onlar bir araya gelirse onlar birbirine aşık mı olacak?
Evet, birbirlerine aşık olacaklar.
Ya senin gücün bu yani. Birbirine aşık olan insanlara sen karar veriyorsun. Ama yani artık bunlar işe yaramıyor değil mi?
Maalesef güçlerim yetersiz. Ama biz aslında balıkla plan yaptık ve bu yüzden seni kaçırdık. Evet evet balıkla bir plan yaptık. Seni kaçırdık. Şimdi senin bütün şansını alacağız ve onlarla birlikte eski gücümüz yerine gelecek. Nereye kaçtın?
İşe yaradı gitti. Şunu da alayım da. Heh, lazım olur. Oldu o zaman.
Şimdi ayrılıyoruz, tamam mı? Sen bu tarafa git, ben bu tarafa gideceğim.
Ay çok kötü yakalandım. Daha fazla içeri gidemiyorum. Beni görmez umarım. Ne yapacağım ya? Bir şekilde dikkatini dağıtmam lazım. Balıkların dikkati nasıl dağılır ki? Kartlar. Kartları bende kaldı. Nerede? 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 Buldum tamam. Umarım işe yarar. İşe yaradı, işe yaradı. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Koşmam lazım.
Yaşasın, yırttım. Oh.
Elime düştün.
Ya nasıl çıkacağım? Kapı açılmıyor. Ya gelmeyin. Barışsak diyorum.
İşte yakaladım. Ne yaptın sen?
Asıl sen ne yaptın? Olamaz. Ee, ya sana ya da bana aşık oldu sanırım. Peki kağıt nerede? Kağıt bende değil. Kağıt sende de değil. O zaman kağıt nerede?
Ah, ne kadar tatlı bir şeysin sen.
Allah'ım, sanırım bu böyle olmayacak. Al canım şunu. Şunu da ver. Hadi görüşürüz.
Ah. Ne oluyor? Kaçtı. Neredesin? Seni hemen bulmalıyım. Yok burada.
Yırttım galiba. Yaşasın, gitti. Ay olamaz. Sen beni nasıl buldun? Mor kalp.
Elimde kalp, karşımda balık. Öylece kala kalmıştım. Galiba bu balık bana aşık olmuştu. Eğer siz bu videoyu beğendiyseniz şu anda like atıp hala değilseniz abone olabilirsiniz. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.